Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma ilk defa gelip ve beni tanımayanlar için ben Şerife Karaca. Bugün sizlerle iki şişli örgü modelinin anlatımını paylaşacağım. Modelimin kurulumu iki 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 şeklinde devam ediyor. Kenar ilmeğimi aldım. İki tane örgümün arka yüzündeyim. İki tane ilmeğimi düz ördüm. İki ilmeğimi ters ördüm. İki düz, iki ters örerekten devam ediyorum bu sıramı. Örgümün arka yüzündeyim. İlmeklerimi lastik örer gibi iki düz, iki ters örüyorum. Ve son iki ters kenar ilmeğimi aldım. Örgümün ön yüzüne geçtim. Yine ilmeklerimi göründüğü şekilde tersi iki ters iki düz örerekten devam ediyorum. Bu şekilde üç sıra örelim. iki ters iki düz. Bir sıra arkadan gittim. Şu anda ön sıradayım. Tekrar bir sırada arkadan gideceğim. iki düz iki ters örerekten. Modelim bu şekilde iki ters iki düz olaraktan kurulumu. Siz ister biraz kalın yapıp üzerine modeli devam edebilirsiniz. İsterseniz de başka lastik modeli uygulayabilirsiniz. İsterseniz de direkt bu şekilde de yapabilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış. Ve örgümün arka yüzündeyim. Yine ilmeklerimi görüldüğü gibi örüyorum. iki düz iki ters örerekten devam ediyorum.
Ve kenar ilmeğimi örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Bir düz ilmeğimi ördüm. Burada bir tane arttırma işlemi yaptım. Buradaki düz ilmeğimle arkadaki ters ilmeğimi ikisini birlikte bir kesim yaptım. Tekrar ilmeğimin yönünü düzleyerekten bu şekilde düz ilmeğimi düz örerekten ters ilmeğimle birlikte ikisini birlikte ördüm. Burada bir tane yaptığım için bir defa doladım ve burada iki düz ilmeğimin ortasına bir ve iki defa doladım. İki tane arttırma yaptım. Yine düz ilmeğimle arkadaki iki ters ilmeğimi ikisini birlikte düz örer şekilde ördüm. Hemen terslerin arasında değil, düz ilmeklerimin arasında ilmeklerimin yönünü düzleyerekten iki ilmeğimi birlikte düz şekilde ördüm. Bakın. Tekrar bir ve iki tane arttırma yaptım. Yine düz ilmeğimle ters ilmeğimi iki ilmeğimi birlikte ördüm. Hemen tekrar ilmeğimin yönünü düzelterekten iki ilmeğimi birlikte aldım. Bir ve iki defa doladım. Tekrar düz ilmeklerimin iki düz ilmeğim iki ters iki düz ördüğüm ilmeklerimin iki düz ilmeğimin ortasına iki tane arttırma yapıyorum. Hemen yine iki ilmeğimi birlikte aldım. Tekrar burada arttırma yapmıyorum çünkü burada iki ters ilmeğim olduğu için hemen iki düz ilmeğimi iki ters ilmeğimin yerine getiriyorum. İki ilmeğimi birlikte aldım. Tekrar iki defa doladım. Yine düz ilmeğimle ters ilmeğimi ikisini birlikte ördüm. Tekrar ilmeklerimin yönünü düzledim. İki ilmeğimi birlikte düz ördüm. Bir ve iki defa arttırdım ve düz ilmeğimle arkadaki ters ilmeğimi ikisini birlikte ördüm. Tekrar diğer ilmeğimin yönünü düzledim ve ikisini birlikte soldan sağa girerekten düz şekilde ördüm. Bir ve iki arttırdım. Son iki ilmeğimi Birlikte düz ördüm. Ve burada kenarda bir tersim kaldı ve bir kenar ilmeği. Örgümün arka yüzünde yine ilmeklerimin görüldüğü gibi tersi ters, düzü düz. Burada bir düz ilmeğim oldu. Hemen tekrar bir ters ilmeğim. Bu aradaki iki tane ilmeğimi düz örüyorum. Örgümün arka yüzündeyim. Bu iki ilmeğimi, birinci ilmeğimi bu şekilde aldım. İkinci ilmeğimi de ben bu şekilde ördüm. Siz nasıl kolayınıza gidiyorsa. Ve tekrar iki ilmeğimi ters ördüm. Örgümün arka yüzündeyim. Tekrar bu taktığım ilmeklerimi arka yüzde düz, ön yüzde ters olacak. Tekrar iki ters ve iki düz. Birinci ilmeğimi ördüm. İkinci ilmeğimi de bu şekilde örüyorum. Sizin nasıl kolayınıza gidiyorsa o şekilde örebilirsiniz. Bir ve ikinci ilmeğimi de şu şekilde çaprazlama alıyorum. Tekrar iki ters, tekrar iki düz. İki ters, iki düz örerekten devam ediyorum. Burada bir tane kenarda olduğu için bir tane hemen tekrar yine örgümün ön yüzüne geldim. Yine ilmeklerim görüldüğü şekilde. Burada bir düz bir ters oluyor. Çünkü ilmeğimi kaydırma işlemi yaptığım için hemen tekrar ters. Şimdi iki düz ilmeğim. Tekrar iki ters ilmeğim. Tekrar iki düz ilmeğim. Bakın iki düz ilmeğin ortasında halkalarım oluştu. Örgümüzün yine ön yüzündeyim. iki ters, iki düz örüyorum. İpimi ince kullandım, şişimi kalın kullandım. Biraz böyle geniş olması için. Siz de yapmak istediğiniz, isterseniz ip numarasıyla iple şişin numarası aynı kullanabilirsiniz. İsterseniz ince iple kalın şiş veya kalın iple ince şiş kullanabilirsiniz. Ben ipim koyu olunca size daha net gösterebilmek için şişimi biraz kalın kullandım ipime göre. Salaş yapmak isterseniz de bu şekilde kalın kullanabilirsiniz benim gibi. Yine ilmeklerimin göründüğü gibi iki düz iki ters örerekten devam ediyorum.
Ve tekrar örgümün ön yüzündeyim. Yine kenar ilmeğimi aldım. Bakın burada bir düz ilmeğimi ördüm. Ve burada ters ilmeğimle yine düz ilmeğimin yerini değiştireceğim. Bu şekilde ilmeğimi kaçırdım. Hemen ilmeğimi taktım. Şu şekilde yönünü düzelttim. Ve burada iki ilmeğimi birlikte düz ördüm. Düz ilmeğimle. Geri burada bakın iki ilmeğim geri düz oldu. Diğer zaman diğer sıramda tekrar yer değişecek. Buraya düz ters gelecek. Hemen yine bir ve iki defa doladım. Ve buradaki düz ilmeğimle arkasındaki ters ilmeğimi ikisini birlikte ördüm. Düz ilmeklerimizin arasında iki tane arttırma yapıyoruz. Yine ilmeğimin yönünü düzelttim. Soldan sağa doğru girerekten iki ilmeğimi birlikte ördüm. Bir, iki defa doladım. Tekrar iki ilmeğimi birlikte ördüm. Yine ilmeğimin yönünü düzelttim. İki ilmeğimi birlikte düz ördüm. İki düz ilmeğim yan yana geldi. Aradaki arttırdığım ilmeklerim de ters olacak. Hemen yine iki ilmeğimi birlikte ördüm. Tekrar düz ilmeğimle ters ilmeğimin yönünü düzelttim. İkisini birlikte ördüm. Ve bu bakın alttan gelen düz iki ilmeğim yan yana olan ilmeğimin arasına iki defa arttırma yaptım. Ve bunun ikisini birlikte sağdan sola doğru kesim yaptım. Tekrar soldan, bunda da sağa doğru iki ilmeğimi birlikte kestim. Araya iki tane ilmeğimi arttırdım. Yani iki düz ilmeğimizin arasında arttırma yapıyoruz. Burada bu iki tersin arasında arttırma yapmıyoruz. Ve ikisini birlikte aldık. Ve ikisini birlikte düz ördüm. Bir ve iki defa arttırdım. Tekrar iki ilmeğimi birlikte aldım. Tekrar ilmeğimin yönünü düzelttim. Ve iki ilmeğimi birlikte ördüm. Ve burada bir tane arttırma yaptım. Ters ilmeğimi ve kenar ilmeğimi. Bakın modelim hafiften belirginleşmeye başladı. Hemen örgümün arka yüzüne geçtim. İlmeklerimi göründüğü şekilde iki düz iki ters örerekten devam ediyorum.
İki düz, iki ters. Hemen yine bakın bu ilmeğimi de ördüm. Ve tekrar örgümün ön yüzündeyim. Ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz örerekten devam ediyorum. Yani bir sıra arkadan, bir sıra önden, tekrar bir sıra arkadan, üç sıra bu şekilde gittikten sonra iki düz, iki ters gittikten sonra tekrar modelimizin kurulumunu devam ediyoruz. Hemen bu sırada da bu şekilde iki düz, iki ters devam ediyorum. Ve iki düz, iki ters ve kenar ilmeği. Örgümün arka yüzündeyim. Yine ilmeklerimi göründüğü gibi örmeye devam ediyorum. Ve bakın modelim biraz daha belirginleşti. Şimdi yine tekrardan bu sırayı da tekrar kurulumu göstereyim. Daha iyi anlatabilmek adına hemen kenar ilmeğimi aldım. Bir düz ilmeğimi ördüm. Ve burada bir iki arttırma yaptım. Hemen ilmeğimin yönünü düzelttim ve ters ilmeğimle düz ilmeğimi ikisini birlikte düz örer şekilde iki ilmeğimi birlikte aldım. Hemen diğer taraftaki ters ilmeğimle düz ilmeğimin yönünü düzelttim. İkisini birlikte aldım. Bakın iki düz ilmeğim yan yana geldi. Aradaki yine burada iki düz ilmeğimi ayırdığı için bu buraya bu iki düz ilmeğimin arasında iki tane arttırma yapıyorum. Hemen tekrar yine iki ilmeğimi birlikte aldım. Tekrar soldaki düz ilmeğimle ters ilmeğimi soldan girerekten ikisini bir düz şekilde ördüm. Bir ve iki arttırdım. Tekrardan iki ilmeğimi birlikte Düz ördüm. Hemen yine burada ilmeğimin yönünü düzleyerekten ters ilmeğimle düz ilmeğimi ikisini birlikte ördüm. Tekrar iki arttırdım. İki defa doladım. İki ilmeğimi birlikte aldım. Yani iki düz ilmeğimizin ortasında iki tane arttırma yapıyoruz. Ters ilmeklerimizin arasında arttırma yapmıyoruz. Mesela burası ters ilmeklerimin arası olduğu için burada arttırma yapmıyorum. Tekrar iki doladım. Yine bir düz ve bir ters ilmeğimle ikisini birlikte ördüm. Tekrar şimdi ters ilmeğimle düz ilmeğimin yönünü düzelttim. İkisini birlikte soldan sağa doğru ördüm. Bakın ipim biraz koyu ama modelim fazla delikli olduğu için özellikle ipimi koyu renk kullandım. Şöyle daha fark edilmesi için. Hemen yine düz ilmeğimdeyim. İki tane arttırmamı yaptım ve öndeki düz ilmeğimle ters ilmeğimi ikisini birlikte kesim yaptım. Hemen soldaki düz ilmeğimle ters ilmeğimin yönünü çevirdim. İkisini birlikte kes, kesim yaptım ve ortaya iki düz ilmeğimin arasına iki tane arttırdım. İki ilmeğimi birlikte ve buradaki ters ilmeğimi ters ördüm ve kenar ilmeği. Modelimiz bu şekilde. Modelim çok güzel görünüyor. Umarım inşallah ekranda da güzel görünür. Ve siz de birlikte bu alize iple yaptım ve benim de elimde yaptığım şekilde göstereyim açıyı daha bu şekilde. Bu benim ince ip, pardon kalın ip ince şişle yaptım bunu ben elimde. Ve sizlerle de ince ip kalın şişle, yani farklılaştırdım. Normalde kalın ipi kalın şişle, ince ipi de ince şişle yapılır. Ben daha net, daha iyi anlatabilmek için bir farklılık yaptım. İnce iple kalın şişle yaptım ve bunu da kalın ip ince şişle yaptım. Şöyle bakın, modelimi şöyle açarsam daha net size gösterebilirim. Şöyle bırakayım ve bu sizinle yaptığım modelim. Bu da elimde ördüm. Şöyle bakın, şu koyu modelimi bırakayım. Şöyle alt açık olduğu için daha net gösterebilmek için.
Size daha net gösterebilmek için açıyı düzelteyim. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu ve buna benzer örgü modellerim ve örgü tekniklerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.